Merhaba arkadaşlar, benim adım Eyüp Hayat Babaanne'yi biliyorsunuzdur ama kanalımın adı Hüseyin Bakan. Her neyse onu geçelim. Bugün sizlere Shadow Fight istiyorsanız o videoyu çekeceğim. Oyun videosu olsun. Ben oyunları çok severim. Her neyse, bugün sizlere gördüğünüz gibi para hilesi yaptım. Milyonlarca param var. Biçici falan var. Bakın şimdi. Bu elmaslık. Tamam. Şöyle gelelim. Geçmedim ama abim geçti. Turnuvayı bitireceğiz. Turnuvada iki tane şey kalmış. İsterseniz abone olmayabilirsiniz. Beni ilgilendirmez orası. Kimsenin özeline karışamam. Her neyse. Eğer bu videoya 20'den fazla bir like gelse bile sizin için korku oyunu videosu çekeceğim. Korku oyunlarını hiç sevmem. Acayip korkutuyor beni. Ama bir tane oynadığım var. Mesela 4 dakikada Granny'den kaçma videom var. Diğer Granny videolarını abim çekiyordu. Bakın bu ıslama. Bunun silahınıza büyü yapıyorsunuz. Bilmeyenler için söylüyorum. Biz en iyisi her bütün bölümünde oynayalım. Bakın şuradaki tuş var. Bunu basınca bıçak atıyor. Bıçağını atıyor ya adam. Bak böyle. Gördün mü? Benimki önce gitti ama.
Bak, bu sefer pert edeceğim. Ettim. Pert. Pert. Evet, dün gece burada Freddy oynadım. Bu oda karanlık, bilmiyorsunuz ama bu oda karanlık, acayip korktum. Hatta videoda hiçbir bok yapamadığım için kanala atmadım. Bakın burada görevler var. Şunu Türkçe'ye alayım. Dilimiz. Ah, geç. Hadi hadi hadi. Heh, tamam. Şimdi gidelim geri. Aga'ya basıyorum. Bakın görüyorsunuz. Bu dövüşe 9 ve daha yüksek olarak girebiliriz. Girebilirsin yazıyor ama biz girebiliriz diyorum. Çünkü adıma konuşuyorum. Yani sizler adına. Her neyse, benim sesimi duyuyor musunuz? Onu bile bilmiyorum. Çünkü çok yüksek bir sesi var oyunun. İsterseniz şöyle bir şey yapınca çok güzel oluyor. Onu bir deneyelim. Görevler veriyor. Mesela kırmızı alanın dışına çıkmak yok. Diskalifiye oluyorsun. Silahsız oynuyorsun. Sadece tekme. Böyle görevler var. Garip bir şey bu.